Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, ay birlikte arkadaşlar bir tane bir deney yapacağım. Şimdi arkadaşlar elimdekini görüyorsunuz. Bakın böyle bir şey var. Bakın şimdi izleyin ne yapacağımı. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağız. Gördünüz mü? Nasıl? Burada böyle yapışmış duruyor. Bakın. Yapıştırıcı da yok. Böyle bakın yapışıyor duruyor. Nasıl? Bu deneyi size de göstereyim arkadaşlar. Çok çok istersiniz ama. Bakın. Gördünüz. Şimdi bakın. Bakın. Bunu bunlar da Allah. Arkadaşlar kameraya geldi. Bakın şimdi bunların ikisini arkadaşlar bakın bu bir tanesini böyle buraya koyuyorsunuz. Sonra sonra bakın bunlar böyle yapışıyor ya arkadaşlar. İşte işte bu da böyle buraya yapışıyor. Mıknatıs zaten bunlar. O yüzden böyle de olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ama lütfen lütfen bir kanalıma abone olun ya. Hep, hep birisi zaten abone abone abonelikten çıkmış arkadaşlar. on beş aboneye düşmüşüm. on altı aboneydim. Ay on yedi aboneydim. on beş aboneye düşmüşüm. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Videoda like atın ve yorum atın. Lütfen arkadaşlar bakın lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen arkadaşlar lütfen yani ya. Hiç hiç kanalıma abone olmuyorsunuz ki. Arkadaşlar ama e, böyle olmaz ki yani arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, videoda like atın, yorum atın yani. Ama arkadaşlar bir gün sonra arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, bir bakacağım. Eğer B abone görürsem e, çok mutlu olacağım yani. M abone de görürsem çok iyi mutlu olacağım. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun, abone olun. Bildirimleri açın, videoda like atın ve yorum atın. Arkadaşlar bakın lütfen, lütfen. Lütfen arkadaşlar lütfen. Bu başımda görüyorsunuz. Kedi tırmalamış gibi sanki. Kaydırağa vurdum. <laughs> Tersten bindim. Neyse arkadaşlar e, e, videoyu bitiriyorum. Sağda solda iki tane video var. Oraya, oradan da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın, videoda like atın, yorum atın. Söylediğim gibi az önce. Neyse bakalım video geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar lütfen abone olun. Hadi videoyu kapatıyorum.